Demin bir arkadaşımız, benim saygım var, şaşırdım dedi. Ben yarın o sonra olayı bir daha tartışabilir, ben de fikrimi de söyleyeceğim. O bir iki madde dışında bütün şartlara evet diyorum dostum. Gelin ister Allah'ın seversen soyut alalım. Bakın şu Türk insan olarak bunlar bize layık değil mi? Madde yirmi. Anayasadaki madde yirmi değişiyor. Fişlemeye son. Siz şunu istiyor musunuz kardeşim? Sizin bütün konuşmalarınız bir polisin kararıyla dinlensin mi? Bundan sonra dinlenemeyecek. Hakim kararı olmadan olmayacak bu. Türkiye'de yüz binlerce insan fişlendi. Yüz binlerce insan fişleniyor. Sizin üzerinde bir şüphesi var. Evdeki konuşmalarınızı dinliyor. Hanımın konuşma. Yeni anayasayla bu anayasa suçu oluyor. Ben bunu istemiyor muyum toplum için? Müsaade edin. Bunları çünkü somut olarak bunları tartışmıyoruz. Kusura bakmayın. Şimdi Yargıtay'ın kararını beğenmiyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyorlar. Ben Brüksel'de beş senede yaşadım. Ben utanıyordum Türk olarak. Kusura bakmayın. Binlerce dava Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Çünkü Türk insanının Yargıtay üzerinde bir merci yok. Anayasa bunu yol açıyor. Diyor ki herkes Hasan, Mehmet, Hüseyin hepiniz Anayasa Mahkemesi'ne müracaat edebilirsiniz diyor. Biz bunu istemiyor muyuz? Topluma yakışmaz mı bu? Pozitif ayrımcılık. Yani bugün anayasa yazarsa çocukların, kadınların, dulların, özürlerin belli özel hakları olması gerektiği. Bence bu, bu insanlar için yararlı bir şey değil mi? Anayasada bu yer alıyor. Niye olmasın? Müsaade edin. Bugün bir fir, e, büyük bir firma içinde bir tane anayasanın, bir tane e, sendikanın dışında başka bir sendikaya kayıt olamıyorlar. Yeni anayasaya göre kayıt olabiliyor istedikleri gibi. Toplu sözleşme hakları ortaya çıkıyor. Müsaade edin, bunlar soyut konuşmamız lazım. Biz bugün Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nu konuşuyoruz. Tenki, Kılıçdaroğlu efendim şunu diyor, öbürü bunu diyor, kimisi altın şeyli, banyolu bilmem neler, villalar. İnanın bana itiyor bu konuşmalar beni. Ben bunlara indirmeyi istemiyorum bu konuyu. Bu konu Türkiye için çok mühim. Bırakın mitinglerde ne derse desinler. Onlar şu anda politik oynuyorlar hepsi. Onlar seçim öncesi bir yerde bir test yapıyorlar. Ben bir Türk insanı olarak benim toplumun geleceğini düşünüyorum ben. Bu partiler gelir gider, Türk milleti kalır. Ve bu maddelerin hepsi de bir iki üç tane daha söyleyeceğim, müsaade edin, bunlar somut. Biz somut şeyleri tartışalım. Yani biz Osmanlı'yı da tartışırız, Tanzimat'ı da, ama bunlar somut şeyler. Ben yarın niye evet diyeceğim, onları size söylemek istiyorum dersem. Şimdi benim başıma geldi arkadaşlar. yüz yirmi liralık bir pul parası ödenmemiş diye havalanda tuttular beni ya. Çıkışımı ön-, önlediler. Çıldıracağım. Akşam üzeriydi. Ertesi günü benim randevu var. Yollamadılar.
Şimdi yeni anayasaya göre beni yurt dışına çıkışını önlemek için mahkeme kararı lazım. Orada üçüncü sınıf bir tane vergi dairesinin memuru kalkacak bana Vural Öge'nin çıkışını durdu. Neymiş? yüz otuz lira pul parası eksik. Böyle şeyler olur mu dostum? Hangi hangi tarih yaşıyoruz? Biz modern bir çağ içindeyiz. İnsanlarımızın devletin baskısından kurtarıp, bakın tek vurguluyorum. Devletin baskısından kurulup ben şöyle şey görmek istiyorum. Bu devlet denen insan senin, benim, hepimizin maaşlarıyla geçinen insanlar var orada. Beni kollasınlar. Devlet bundan sonra vatandaşın emrinde, hizmetinde olsun. Bu vatandaş devletin hizmetinde olmaktan bıktı ve yıldı. Bu da bir gerçektir.
Peki efendim. Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Pardon, bir soru e, bir soru ile
Sayın Öger.
Daha
e,
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
çok madde var. İsterseniz sonra açarım.
Bir dakika.
Bunlar hepsi niye evet denmesi gerekiyor? Hepsi somut madde.
Telefon var, bekliyor. Sayın e, Sayın e, Salih Altınışık size vermeden önce Ankara'dan e, Sayın Salih Kapusuz e, telefondan bekliyormuş. E, kendisi e, bir merhaba diyelim, uzun zamandan beri bekletiyorum. E, Ankara'ya ayıp olmasın. Efendim iyi akşamlar, buyurun. Alo.
Alo.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar beyefendi.
Ee, Ankara'dan e, Köln nasıl gözüküyor?
Ama sesiniz biraz bozuk geliyor. Daha önce dinlerken daha iyiydi.
Daha daha mı iyiydi? Şimdi söyleyeyim. Ankara'dan diyorum, Köln nasıl gözüküyor? İyi mi?
Alo, sesiniz anlaşılmıyor beyefendi, kusura bakmayın.
Peki efendim, siz ne söylemek istiyorsanız söyleyin o zaman.
Ben sesim normal geliyor mu?
Geliyor geliyor. Çok güzel sizin sesiniz. Siz ne söylemek istiyorsanız buyurun söyleyin. Sizi dinliyoruz.
Hiç anlaşamıyoruz, hiç anlaşamıyoruz.
Tamam, rejideki arkadaşlar size söylesinler. Evet. Neyse, e, Sayın Kapusuz'la anlaşamadık. E, bizi duyamadı herhalde. Teknik bir hata var arkadaşlardan dolayı.
Evet.
E, Sayın Altınışık, size gelelim.
Evet, ben şimdi <clears throat> konuşmacıları dinlerken e, tabii e, saygısızlık olmasın diye araya girmek istemedim.
Evet. Evet.
Yalnız e, Vural Bey ve Selahattin Bey'in açıklamaları çok önemliydi.
Evet.
Özellikle Selahattin Bey'in tarihsel süreçteki e, konuya vurgu yapması, süreci değerlendirmiş olması çok önemliydi. E, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'ndan günümüze on altıncı değişiklik yapıldı ve şu anda yarın e, referanduma gidecek değişiklik on yedinci değişiklik olacak. Ben önümde şu anda bir liste var. E, listeye baktığımda e, on altı değişiklik içerisinde bireysel özgürlüklerin en fazla işlendiği değişiklikler on beşinci ve on altıncı e, değişikliklerdir ve bunlar iki bin on altıncı değişiklik, pardon on beşinci değişiklik on altı Ekim iki bin yedi ve on altıncı değişiklik dokuz Şubat iki bin sekiz.
Hı hı.
Geçmişe, özellikle seksen iki Anayasası'nda geçmişe dönük baktığımızda en geniş kapsamlı değişikliklerden bir tanesi de iki bin bir yılında altıncı değişiklik paketi olmuştu. Bunun içerisinde geçici on beş madde, on beşinci madde de var.
Burada otuz üç madde değiştirildi anayasa paketinde. Şimdi e, bize e, yarınki referandum sonucu get-, e, anayasa e, paketi ne, nereye getirecek? Vural Bey çok önemli bir konuya vurgu yaptı. Kendisi beş yıl Brüksel'de yaşadı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde
Evet.
Peki.
Türk davaları işlenirken
Evet. E, telefon attığımız, telefon hattımız herhalde hazır.
devam edelim mi?
Alo.
Alo.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, buyurun.
Herkesin bayramlarını tebrik ediyorum. Önümüzdeki, yani yarın yapılacak olan referandumun ülkemiz için güzellikleri taşımasını temenni ediyorum.
Evet, dinliyoruz.
Elbette Türkiye'de anayasa değişiklikleri pek kolay olmuyor. Mümkün olsa uzlaşarak bunları yapmak çok doğru olur. Ancak muhalefetin katı tutumu sebebiyle beraber konuşup tartışıp el birliğiyle bu işi yapmamız gerekirken e, inadi bir tavırla bu işe yaklaşmadılar. Ama ben inanıyorum ki e, bütün vatandaşlarımız en kapsamlı tartışmaları yaklaşık beş, beş buçuk aydır süren tartışmaları yakinen izlediler. Bugüne kadar yapılan tartışmalarda ortaya çıkan sonuç şu oldu. Elbette yurt dışında yaşayan değerli vatandaşlarımız da bunu yakinen takip ediyorlar. İki madde hariç diğerlerinin hepsini birlikte geçirelim diye bir önerileri oldu. O iki maddeyle görüşebiliriz dediğimiz halde e, mutabakat noktasında hiç yaklaşım göstermediler. Aynı zamanda bu iki maddeyle beraber paketin tamamını Anayasa Mahkemesi'ne götürdüler. Meclisten onay almış olan bu yirmi yedi maddelik paket iki madde bahanesiyle de Anayasa Mahkemesi'ne uğradı. Orada da hukuki olarak incelemeler, değerlendirmeler yapıldı. Ama nihai olarak, nihai olarak Anayasa Mahkemesi'nden de geçmiş olmasına rağmen yine muhalefetin katı tutumu devam etti. Tabii böyle olunca kendi elleri zayıf olması, getirilen metinlerin güçlü olması ve ciddi bir eleştiri konusu yapılacak konunun da kalmamış olması hasebiyle konuyu hukuki olmaktan, paketle ilgili, maddelerle ilgili tartışma yerine tam tersi olarak ne olarak siyasi, polemik ve başka konuların tartışıldığı bir zemin olarak yapıldı. Hatta iktidar partisi kalsın mı gitsin mi? İktidar partisini birazcık disipline edelim, iktidar partisine bir ders verelim gibi, yani konunun tamamen dışında bir konumda tartışmak istenildi. Biz ise sürekli vatandaşlarımıza mümkün mertebe bunun içeriğini anlatmaya, ne getiriyor ne götürüyor bunu konuşmaya çalıştık. Çünkü bu yetmiş üç milyonu tamamen birey olarak herkesi ilgilendiriyor. Aynı zamanda ülkemizin geleceğini ilgilendiriyor. Şöyle bir bakınız. Bu memlekette istediğimiz şey, bu paketin amacı demokrasimizin standartlarını yükseltmek.
Aynı zamanda bireysel hak ve özgürlükleri çeşitlendirip anayasal güvence altına alıp yaygınlaştırmak, hukuk devletini, yargının bağımsızlığını tesis etmek, çağdaş anlamda birincilik dünya ülkeleri, birinci sınıf demokrasi, birinci sınıf özgürlük, kalkınmış ülke olmak noktasındaki ciddi katkılarımızı bu paketle ve bundan sonra yapılacak yeni sivil bir anayasayla yakalamak istiyoruz. Amaç bu. Bu amaç doğrultusunda yapılmış olan bu düzenleme Türkiye açısından fevkalade önem arz ediyor. Çünkü Cumhuriyet tarihi boyunca yargı reformu ve yargıyla ilgili bazı konularda çok katı bir direnç ve tavır devam ediyor.
Evet.
Sebebi de çok açıktır. Çünkü Türkiye'de gerçek anlamda bir demokrasiye geçmek engeliyle karşılaşıyoruz. Vesayet rejimi devam etsin isteniliyor. Bu vesayetler de her ne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazsa bile anayasada diyor ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ancak kurum ve kuruluşlar eliyle kullanılır. Dolayısıyla vesayet rejiminin, kontrollü rejimin dışına çıkartılmasına bazı zinde çevreler sıcak bakmıyorlar. Biz ise milletimizden aldığımız yetki, parlamentoda çıkarmış olduğumuz, ortaya koymuş olduğumuz irade, Anayasa Mahkemesi'nden hukuki süreçten geçmiş olmasının tabii sonucu olarak milletimizin önünde şu anda bu değişimi, bu dönüşümü gerçekleştirmek üzere bir paket var. Yapılacak bir seçim değildir, bir halk oylamasıdır, reformdur. İnanıyoruz ki milletimiz, ki bütün ölçümlerde bunu gösteriyor, yüzde elli yedi, yüzde elli sekiz mertebesinde en son yapılan anketlerde çıkan sonuç böyle gözüktü. Bu mertebelerde veyahut da bunun çevresinde evet oyuyla sonuçlanacak. İnşallah bu işin bitmesi değil başlaması anlamına gelir.
Evet.
on üçünden itibaren ki önümüzde zaten seçimlere yaklaşık on ay gibi bir süre var. Biz siyasi konuları, seçimle ilgili, iktidarla ilgili konuları tartışmaya sonuna kadar açığız.
Peki efendim.
Ancak bizim vurgulamak istediğimiz şey milletten bazı şeyleri gizlemek yerine bunların açıklanması, millete ne getiriyor ne götürüyor bunların doğru anlaşılması açısından bir fırsat olarak görüyoruz. Milletin kaderini, geleceğini oylamak anlamına gelen bu halk oylamasının memleketimiz için faydalı olmasını temenni ediyoruz efendim.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz e, Sayın Vekilim.
Ben yarışmacılarımıza başarılar diliyorum. Çünkü ben kusura bakmasınlar, ne dinleme fırsatım var, ne de devreye bir şey girdiği zaman anlama fırsatım var.
Evet. Evet.
Onun için beni bağışlasınlar. Hepsine başarılar diliyor, saygılar sunuyorum.
Peki efendim. İyi akşamlar. Teşekkürler. Sağ olun. Yarışmacılara biz de başarılar diliyoruz.